Hoppa, yapma yapma yapma. Hayır hayır. Oo. Oo. Bir dakika, bir durmam lazım. Evet. Dorse kendinden geçti. <laughs> Simülasyon oyunları dünyası Simulaworld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Birkaç gündür maalesef hastalıklarla ve başka işlerle uğraştığım için video çekemedim. Bir canlı yayın yaptık arada, katılan arkadaşlara yine teşekkür ediyorum buradan. Truck Simulator Pro U S A diye bir oyunumuz vardı. Ne zamandır oynamıyordum. Oyunun adı Truck Pro U S A olmuş galiba. Çünkü güncelleme falan yaptıktan sonra adı değişti. Masa üstündeki adı. Oyunda güncellemeyle yenilikler getirmişler ama insanlar beğenmemiş gibi bir şeyler gördüm. O yüzden kendim deneyimlemek istedim arkadaşlar. Kanalıma ilk defa geliyorsanız abone olarak da beni destekleyebilirsiniz bu arada. Deyip şöyle yükümüzü teslim alalım. Gece başlayacağız oyuna. Bu arada dikkatinizi çekmiştir. Artık kendi çerçevemi yeşil ekran kullanıyormuş gibi bir hale getirdim. Bunu Nvidia'nın Broadcast uygulamasıyla yaptım arkadaşlar. Niye bağlamadı? Ha, kendimiz mi inip yapıyorduk? Bu arada arkadaşlar şurayı açtım. Hani oradan yük alırım vesaire bir şeyler yaparım diye. Ama buradaki şeyler bunlar gibi beyaz değil. Böyle koyu renkli oldu. Bunları satın mı almam gerekiyor? Sadece satın aldığımız yerden mi yük alabiliyoruz? O konuda sizin yardımınıza ihtiyacım var. Aha, çıktı. Evet. En sonunda evet. Yapıyormuşuz. Doğru. Haklıymışım. Uzun uğraşlar sonucunda kabloları da bağlamamız lazım. Evet, şimdi oldu. Hakikaten bu oyunda kendimiz yapıyorduk diye aklımda kalmış çünkü araçtan indiğimizi hatırlıyorum. Evet. Biraz uzun sürdü. Ben orayı sizin için kesmişimdir arkadaşlar ama bulmam birazcık uzun sürdü. Çünkü dediğim gibi oyunu bir süredir oynamıyorum. Şimdi şöyle bir D'ye takalım. Kamerayı yukarıdan yapayım önce. Sizler de görün. Böyle hafif bir kasma var gibi oyunda, anlamadım. Hadi dön. Bu arada oyunun Google Play'deki yorumlarına baktım. Orada bazı arkadaşlar şey demiş işte, araçlar çok yavaş hızlanıyor falan şeklinde şeyler söylemişler. Yani sonuçta bu bir kamyon oyunu. Yük taşıma oyunu. Hani bunu araba yarışı sanıyor olabilir bazı arkadaşlar, bilmiyorum ama. Evet, gerçekten de yavaş hızlanıyor araçlar. E, bence sebebi de çok fazla şey var. Allah, çarptık. Nereye çarptık? Ayda. Araca zarar verip duruyorum ya. Tamir de yapmıştım güya.
Evet, oyun attı. Tekrar girmek zorunda kaldım arkadaşlar. Daha doğrusu kilitlendi. Ben çıkmak zorunda kaldım. Şöyle ışıklarımızı yakalım. Kamerayı da koltuğumuza alalım. Şimdi bir deneyelim bakalım. Gidebilecek miyiz? Evet. Şu an bir sıkıntı yok gibi. Nedense böyle bir kastı şu ileride. Evet, aynen böyle bir ışık değişimi oldu. Gündüz oluyor galiba. Ondan mı? Evet. Tam gündüz olurken bir kasma yaşadım. İyi oldu aslında. Sabah güneşiyle varacağız. Hani ben çok böyle gece karanlığında oynamak istemiyordum. En azından havada aydınlanmış olur biz gidene kadar. Oyunda şehirler var. Bu oyunu daha önce bilmeyen, oynamayan arkadaşlar için anlatayım. Ve o şehirlerde bazı yerleri alabiliyorsunuz. Şimdi benim bilmediğim kısım şu. Mesela benzinlik aldığımız zaman o benzinlikten bedava mı yakıt alıyoruz acaba? Veya oradan bize para mı, gelir mi sağlıyor yani aldığımız şirketler? Market alabiliyorsunuz, benzinlik alabiliyorsunuz. İşte ne vardı? Oduncu falan var mesela. Odun kesim yerleri, sawmill diye geçiyor. Oraları satın alabiliyorsunuz. Onları almanız için ama normal oyun parasından başka bir şey var. Eyalet parası gibi bir şey var. Onun adını tam bilmiyorum. Onları kullanmanız, onları onlardan elde etmeniz gerekiyor. <clears throat> Benim şimdi bunu götürdüğüm zaman birazcık bir şeyler alabilecek bir e, param olacak. O yüzden sizlerle beraber bir yeri satın alalım diyorum. Bakayım ne işe yarıyormuş, ben de göreyim. Yani iki yer falan da alabiliriz. Veya tek büyük bir yer de alabiliriz. Mesela bir şirket. Şirketi aldığımız zaman o şirketten gelir kazanıyorsak bence çok daha mantıklı. Veya akaryakıt istasyonu aldığımız zaman oradan bir şey mi kazanıyoruz acaba? Hadi dayıcım yürü. Orada durmuş ya. Hani kırmızı ışığa uyarsın da orada da değil. Evet, bu sinyaller bir tek bende mi düzgün çalışmıyor bilmiyorum ama sinyaller düzgün çalışmıyor. Kasılıyormuş gibi. Bazen çok düzgün çalışıyor. Ben şeyden şüpheleniyorum. Aracın egzoz dumanı. O sanki biraz fazla kasıyor oyunu. Güzel yapmışlar görsel olarak ama bazı şeyler, sonuçta bu bir mobil oyun. Allah! Ne oluyor ya? Abi saçmalamayın ya. Nereye çarpmış olabilirim? Şuna mı vurdum acaba? Garip garip şeyler geliyor başıma.
Şöyle biraz da dışarıdan kullanalım bari. Evet, şu egzoz dumanından bahsediyorum arkadaşlar. Yani gerçekten görüntü olarak evet doğru, güzel. Bir de bu köprülerin altından geçerken aracın içine girip sonra köprüyü geçtikten sonra yani tekrar dışına çıkması olayı bana biraz saçma geldi. Hani aracı daha çok yaklaşabilir. Evet tamam, köprünün üstünde kalıyor çünkü. Ama aracın içine girip çıkmak nedir yahu? <laughs> Brakes ne? Ha, tamam. Camları açıp kapatabiliyoruz. Onlar da şey, el freni ve trailer freniymiş. Dorse freniymiş yani. Brakes dediği kısım. Bu hız sabitleyicimiz, kornamız. Bu da motor freni. Yalnız ayna çok saçma yeri gösteriyor. Aynayı ayarlamamış mıyım ben? Bu oyun bence mobilin A T S'si gibi bir şey. Çünkü gerçekten hem Amerikan şeyini yansıtıyor bayağı bir. Hem Amerikan tırlarını da kullanıyorsunuz. Aynı zamanda bazı geçtiğiniz yerler bayağı güzel modellenmiş. Toprak yollar var mesela. Şimdi normal şartlarda bu sağ tarafta, o bir dakika, bu radar olabilir. Sağ taraftaki toprağa çıktığınız zaman böyle toz bulutu falan oluyor. Ama şirketlerin oradaki toprak yollara çıktığınızda maalesef şey yapamıyorsunuz. O toprak şeyini, yükselmesini, işte toz bulutunu göremiyorsunuz. Neden bilmiyorum. Yapmamışlar yani onu. Ne kadar yolumuz kaldığı bir yerde yazıyor mu? Şurada yüz elli altı oldu. Evet doğru. yüz elli altı kilometremiz kalmış o zaman. Yani tabii bunlar da normalde mil olması lazım. Ben mi değiştirdim hatırlamıyorum ama Amerikan oyunu olduğu için orada mil olarak kullanıyorlar. Ama ben belki de değiştirmişimdir ilk oynadığımız bölümde. Zaten galiba ya bir ya iki bölüm oynadım bu oyun diye hatırlıyorum. Grafik olarak çok olağanüstü bir grafiği yok ama kasmalar var gördüğünüz gibi. O yüzden de hani çok tekrar girip oynayasım gelmemişti. Sonra baktım işte şey olduğunu söylemişler. Güncelleme geldiğini, beğenilmediğini falan da gördüm. Dedim bir nedir ne değildir bakalım. Bu arada adamın uykusu gelecek. Yorgunluk bayağı düştü. Veya yorgunluk arttı da diyebiliriz. Aha. Adamın enerjisi düştü. Ya yapma ya. O kamyonu da kendimizle birlikte aldık götürdük. Peki. Paramızı kestiler.
Ya ekranda çok fazla şey var. Ve hepsi ortalık yerde. Onu düzeltebiliyor muyduk? Şöyle bir bakayım. Ha, burada ayarlar yok şu anda. Neyse. Ha, ayarlar burada. Tabii ben şeyleri biraz fazla abartmışım. Belki şunları biraz düşürsem. Mesela şunu yirmi beş yapalım. Belki o zaman daha rahat oynayabiliriz. Master volume tamam. Kontroller. Burada işte mesela şu inverse kısmını player kamera, truck kamera. Yani kapattım bunları, açtım kapattım ama maalesef bir işe yaramadı. İki türlü de denedim yani. Yanlış anlamayın. Şimdi bakın yine sağa çektiğimde sağa gidiyor, sola çektiğimde sola gidiyor. Normalde diğer oyunların hiçbirinde böyle olmuyor. O yüzden de burada biraz şaşırıyorum. Bakın şu yüklenmeler işte oyunu zorluyor. Ben emülatörle bilgisayarda oynuyorum biliyorsunuz. Yani düşünüyorum mesela şeyler nasıl yapacak o zaman. Fotoğraf çekmek istedim şimdi, dur. Fotoğraf çekme şeyi vardı, az önce görmüştüm. Ha, foto. Evet. Şöyle bir fotoğrafımızı alalım. Hop. Evet, sonra ben bunu aktarırım. Şimdi buradan nasıl çıkacağız? E. Ha, şurada X varmış. Allah dedim, X'i görmedim orada. Tam şeye gelmiş. Dağlarla aynı renk gel olmuş. Fotoğraf alma da bu şekildeymiş oyunda. Bence her oyuna şu fotoğraf modunu koymaları lazım. Diğer türlü bizim gibileri çok uğraştırıyor maalesef. Yayıncıları, işte kendisi için video çekenler de olabilir tabii. Daha hala yüz kilometrelik yolumuz var. Şöyle birazcık basmamız lazım artık o zaman. Evet, duramayacağım. O yüzden gaza basmaya devam ediyorum. Şimdi aracın hızlanması ile ilgili evet biraz fazla yavaş hızlanıyor. Evet, yavaş hızlanması normal de fazla yavaş hızlanıyor. Bir de çok hızlı duruyor araç. Bazen böyle hani derler ya, zınk diye duruyor. O yüzden o da bir anormal geldi bana yani. Kamyon dediğin bir anda durmamalı, duramamalı yani. Hoppa, yapma yapma yapma. Hayır hayır. Oo. Oo. Bir dakika, bir durmam lazım. Evet. Dorse kendinden geçti. <laughs> Şu aşağıdaki şeye düştük çıktık da. Köprüye bakmak istemiştim. Sadece tek amacım şu köprüye bakmaktı yani. Bir şey istemedim ama. Orası yapılıyor galiba. Oraya giriş yasak mı? Oraya dönemiyoruz herhalde. Sanki tamirat aşamasındaymış gibi. Gidiş var mı ya oraya? Ellensburg diyor. Vay, gidiş var. İlginç. Bir dakika, bir haritaya bakmak istedim. Evet, az bir yolumuz kalmış. Gördüğünüz gibi şu limana gideceğiz. Mesela şu soru işaretleri yerleri, şuraları alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunları aldığınız zaman ne kazandırıyor? Valla bilmiyorum. Ben de sizlerle beraber göreceğim. Şimdi şu yükümüzü bir teslim edelim önce. Yine biz aracın içine geçelim de. Böyle kullanması daha rahat oluyor dışarıdansa. Eksiklikleri var tabii oyunun ama özellikle şu bir yerleri satın alma olayı çoğu oyunda yok. O yüzden eğer bu oyuna ekstra bir şey kazandırıyorsa denenebilir. Sizler de oynamadıysanız deneyebilirsiniz yani. Benim bayağı yorgunluk olayı had safhada şu an. Adam her an uyuyabilir. Hah, yokuşa da denk geldik. Çok güzel oldu. Araç çıkmıyor. Düşür vitesi, düşür. Manuel oynamıyorum. Bak mesela şu aşırı büyük. Bu aşırı büyük. Şunları küçültebiliyoruz. Ben ilk veya ikinci bölümde onları küçültmüştüm. Yani siz göremiyorsunuz şu anda. Şey, gaz pedalı, fren pedalı ve işte şu sağ sollar. Onları küçültebiliyoruz ama şu nedir yani? Bir kere kullanacağımız bir şey. Niye bu kadar devasa bir şey, şey yaptınız oraya? Şimdi buradan sola dönmemiz gerekiyor diyor ama oradan dönüş var mı? Ben bir sola atayım kendimi. Evet, yavaşlamamız lazım. Motor freni de duyun. <laughs> Motor frenimiz de böyle. Pata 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 yapıyor. Şöyle tekrar bir dışarıya çıkalım. Bakın şirket girişlerinde mesela böyle toprak yollar falan var. Şimdi şurada bir soracak bize nasıl park etmek istiyorsun diye. Ben difficult parking istiyorum. Oraya mı geri geri girmemi istiyor? Orada yükselti var mı ya? Şöyle şuradan girsem ne olur?
Bakalım. <laughs> Evet. Şimdi araçtan inip dorsemizin bağlarını çözeceğiz. Yani bunu sadece Türkler yapar diye mi düşünmüşler bilmiyorum ama. E, indir. Kabloları da ayıralım. Ve gördüğünüz gibi yükümüzü teslim ettik. Burada bir yetmiş altı dolar veya sent bir şey kesmiş. Bilmiyorum ama devam et diyelim bakalım. Ha, bizi garaja gönderdi. Şimdi haritaya gidersek buradan bir yer satın almak istesek nasıl alıyoruz mesela? Şöyle bir bakayım. Ya bizim en çok kullandığımız yer aslında Ellensburg. Mesela şurada bir şey var. Ne bu? Market. yüz işte şuna alabiliyormuşuz marketi. E ben bundan kazanacaktım. Bir dakika. Challenge'lara bir tıklayayım. Hayır, challenge değil. Chapter. Heh, done. Bunları alamıyor muyum? Allah Allah. Bunların bazılarını almış olmam lazım. Locked diyor. Hayda. Bir dakika arkadaşlar. Şu pause menüsüne bir girmek istiyorum. Ben burada çünkü bir şey gördüm. Missions. Hayda. Bana şundan verecekti. Bunları satın da alabiliyorsunuz tabii böyle gerçek parayla ama ben çok önermiyorum. Ha, test. Şu. Buraya tıklamıştım. Evet. İşte bu. Şimdi dört yüzüm oldu gördüğünüz gibi. Bunları yaptıkça mesela üç tane daha transport yükünü taşırsam yine yüz elli verecek. üç tane elektronik taşırsam yüz altmış verecek gibi. Bunları yaparsanız sizler de şundan, bu neyse işte bundan kazanabiliyorsunuz. Şimdi onunla beraber haritaya bir girelim. Haritadan şöyle bir yer almayı deneyelim bakalım. Mesela burada şey var. Çiftlik var. Yakima, Yakima'da ne var? Yine yani bir sürü market alabiliriz mesela. Ha, buraları açmamışım. Yani dört tane market almak mı daha mantıklı yoksa bir tane şey mi almak daha mantıklı? Otel varmış burada, motel. Bakın burada da bir yer var. Warehouse. Ha, bunu almışım galiba. Orders, deliveries, upgrades. Ha, bonus da alabiliyormuşuz. Buradan arttırabiliyoruz da bazı şeyleri. Güzel. Tamam. O zaman şöyle yapacağız. Ben bir yer almak istiyorum. Özellikle şu Mozirak'tan mesela ne vardı buralarda? Vay, bunların hepsini taşıyabiliyormuşuz buradan. Tree Felling diye bir yer var. Sawmill var. Market. Sawmill iki yüz diyor. Bence bu sawmill'i alalım. Güzel. Artık buradan da yük taşıyabileceğiz herhalde anladığım kadarıyla. Sonra burada upgrade de yapabiliyoruz. Mesela upgrade de yapalım bir tane. Hmm. Bu sawmill bizim ana merkezimiz gibi bir şey olacak yani. Tamam. Şimdi birazcık daha anladığım gibi ama çözemediğim yerler varsa arkadaşlar sizlerden yardım istiyorum. Bu oyunu iyi bilen arkadaşlar bana hani şunu şunu yaparsan daha iyi para kazanırsın veya şöyle yapabilirsin diye yorum yaparlarsa sevinirim. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.